Rüyada vantrilok görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Vantrilok görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada vantrilok görmek. Vantrilok, rüyada karnından konuşan vantrilok denilen kimselerle tanışmak ve onların bu marifetini görmek, ikiyüzlü ve içten pazarlıklı kimselerle giriştiğiniz işlerde sizi aldatacaklarına, dikkatli olmazsanız birçok zarar ve ziyana uğrayacaksınız demektir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.